Merhaba, ben Ömer Eymen Yüce. Makeathon sürecinde takım içi bir sorun veya teknik bir problem yaşadığınızı varsayalım. Bu durumda problemi nasıl çözerdiniz? Örnekle açıklayınız. Öncelikle problemin ne olduğunu anlamaya ve sorunu tanımlamaya çalışırız. Eğer takım içerisinde bir uyuşmazlığımız söz konusuysa, tezat fikirlere sahipsek, saygı çerçevesinde bulunduğumuz durumu en iyi ifade eden, çözüm odaklı, uygun olan fikre yöneliriz. Duruma yönelik münazaralar yapıp ortak karara varırız. Sorunumuz teknik bir problemse üzerine giderek tahminlerle ekip içinde beyin fırtınası yaparak olasılıkları değerlendiririz. Başa dönerek adım adım teknik problemin kaynağına ulaşmaya çalışırız. Oluşan öneriler doğrultusunda çözüm için algoritma oluşturur ve şema çizeriz. Burada dikkat edilmesi gereken problemin tespitini doğru yapmak, başka problemleri tetikleyecek unsurları ortadan kaldırmak ve ortaya çıkmasını engelleyebilmektir. Örneğin teknik bir problem olarak elektrik prizinde takılı cihaz çalışmıyor. Prize faz geliyor, nötr gelmiyor. Bir şeylerin ya da bir yerlerin bağlantısında eksiklik olabileceği, yanlış bağlanabileceği tahmini üzerinde dururuz. Problemin kesin tanısına ulaşmak için öncelikle çalışmayan cihaz yerine başka bir cihazı prize takıyoruz. Çalışmıyor dahi olsa sorunun prizde olduğundan emin olmak için kontrol kalemiyle enerjiyi kontrol ederiz. Enerji olması halinde sorunu cihazda ararız. Olmaması halinde priz bağlantılarını kontrol eder, değişikliği sağlarız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.